Saygıdeğer basın mensupları, bugün Kayseri'deki açılış maratonumuza devam ediyoruz. Sabahtan beri gerçekten bu şehre katkı sağlayan, üretken ekonomiyi hayata geçiren işlere imza atıyoruz. Onlardan bir tanesi de model fabrika projesi. Ne demek model fabrika? İşletmelerimize öğren dönüştür programlarıyla yalın üretimi öğreten, hiçbir yatırım yapmadan verimliliklerini arttırabilen bir proje bu. Burada işletmelerimiz hem yalın üretimi öğreniyorlar, buradan aldıkları danışmanlıklarla kendi üretim süreçlerini yalınlaştırıyorlar ve ciddi verimlilik artışları elde ediyorlar. Verimliliğini yüzde elli, yüzde altmış, yüzde yetmiş arttıran firmalarımız var. Hiçbir yatırım yapmadan bunu elde edebiliyorlar. İşte aslında bu aynı zamanda dijital dönüşümün de ilk basamağı oluyor. Biz buradan Kayseri'den şu çağrıyı yapalım. Lütfen model fabrika projelerini takip edin. İşletmelerimiz bunlara başvursunlar. Burada aldıkları eğitimlerin yüz bin liraya kadar masrafını da biz KOSGEB'le ödüyoruz. Yani sanayici hiçbir masraf yapmadan yalın üretimi öğrenip işletmelerinde uygulayabiliyor. Ama müthiş verimlilik artışları sağlıyor. Biz burada dördüncü model fabrikamızın kurdelesini kesiyoruz. Şu anda Türkiye'de sekiz model fabrika var. Bunların sayısını arttırmak için büyük bir gayret içerisindeyiz. Bir üniversitenin paydaş olduğu model fabrikada Kayseri'de var. Burada Kayseri'de güzel bir örneği hayata geçirdik. Çok güzel neticeler alıyoruz. Şehrimize hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Sadece Kayseri'ye hizmet etmiyor, çevre şehirler buraya geliyor. Biz buradan sanayicilerimize, işletmelerimize çağrıda bulunuyoruz. Kayseri'ye gelin, model fabrikamıza gelin, yalın üretimi öğrenin. Hem verimliliğinizi arttırın hem de dijital dönüşüme bir basamak daha ilerleyin diyoruz. Kurdeleyi kesiyoruz. Ya Allah, Bismillah. Ne yenir burada? Nerede yiyorsunuz? Yemekhane kapalı mı, çalışıyor mu? Siz yediniz mi? Tok, tok doyurmaz. Şu, şurada bir kafe gördüm. Kafe var mı şurada? Ne, ne güzel, orada ne var? Hamburgeri. E Kılıçdaroğlu'nu davet etseydiniz. Hadi ben, ben size orada bir şey ısmarlayacağım. Beraber geçelim. Model fabrikayı gezin. Hadi bakalım.
Bak, sıfır yatırım.
Yeni işletmemiz yirmi üç gün çevrim süresi Sayın Bakanım, beş milyon beş milyon T L'ye yakın tasarruf sağladı.
Ne?
Yani Sayın Bakanım bize
Öyle mi? Çalışıyor mu?
Biz şunu Burada bir optik okuyucu, parmak okuyucu, cep telefonu aplikasyonu kullanıcısı tanıyacak.
Teşekkür ettik. Kolay gelsin. Hadi bakalım, gençleri bırakmayın. O kapıdan çıksak sanki orada mı kafe?
Kapıya geçiyorlar. Hayır, kapıya geçiyorlar.